Kızlar koşun. Yemin ediyorum Fransa'ya gitmeden önce size son bir bilgi daha vereyim. Ondan sonra içim rahat gitsin. Ben kurban oldum bacıma dua ediyorum. Siz de inşallah bana dua edersiniz. Vallahi Türkiye'ye geldiğimden belli, ben de iki bin on beşten belli bacak sendromu var. Huzursuz bacak. Gece oldu mu çoluğa çocuğa yalvarayım, kurban olayım para vereceğim masaj yapın diye. Neyse artık Türkiye'ye geldiğimden belli Doktor M diye bantlar çıkmış. Bacım bana söyledi Fransa'dayken al diye. Ben Allah da kalbimi biliyor. Yalan söylemeyeyim, güvenmedim. Bacım dedim, Allah'ın bantı dedim, ne yapacak? Annemin boyun kireçlenmesi vardı. Denediler, şurası yumruk gibi olduydu kadının, yemin ediyorum. Aa şimdi elliyorum, dümdüz olmuş, taş gibi olmuş anacığım. Neyse Türkiye'ye geldiğimden belli de bacaklarımın arkasına bir bu sağ bacama bir sol bacama şunu yapıştırıyorum. Doktor M. Vallaha billaha ne çoluğa ne çocuğa yalvardım ki masaj yapın diye. Muhteşem bir şeymiş. Kız şu kötü bant vallaha billaha ne ağrı koyuyor ne bir şey koyuyor. Ha tek bir sıkıntı var. Bu Doktor M'in bantını yapıştırdıktan sonra arkasında şöyle bir etiketi var. Bu etiketlerinde suya koyuyorsunuz. Gittiğiniz yerde bu suyu içiyorsunuz. Millet diyor ki okunmuş su mu içiyorsun bacı diyorlar. <laughs> Tek bir sıkıntı bu var. Vallahi kim ne derse desin umurumda değil. Bana fayda etti mi? Etti. Çok şükür. Aklınıza ne gelirse, topu, topuk dikeni, huzursuz bacak sendromu, yani aklınıza ne gelirse, egzema, vertigo, diz ağrısı, varis, yani sayamadığım daha bir sürü şey. Ben size şuraya Instagram hesaplarını koyarım. Siz il şey yaparsınız, irtibata geçersiniz. Vallahi inşallah siz de bana dua edersiniz. Türkiye'deyken alın. Yurt dışında biraz pahalı oluyor. Ben vallahi Türkiye'deyken yüz tane aldım. Kullanacağım. İnşallah siz de faydasını görürsünüz. Ben gördüm. İnşallah siz de görürsünüz.